on dokuzuncu hadis arkadaşlar önemli bir hadistir. Özellikle sünnete titiz olanlar için. Sünnet nedir? Yani benim kardeşim çok amelimiz yoktur böyle sahabe gibi, ne cihadımız var, ne gece gündüz başımız Evliyaullah gibi namazda, ne gece namazımız var. En azından Resulullah'ın sünnetine uymamız lazım. Basit sünnetlere uyalım, belki onlardan Allah bizi haşreder. on dokuzuncu hadis İmam Zehebi ne ile ilgili getirmiş? Bakın çok basit bir hadistir. Bugün de hepimiz buna önem sevmiyoruz. Ama ateşe de götürebilir bizi. Ebedi ateşe de götürebilir bizi. Geçici ateşe de Resulullah'ın havzundan he, e, kavulabiliriz. Şefaatinden de irak olabiliriz. Çünkü onun ümmetinden değiliz. Nedir mesele? Büyüğünü kesmemek. Çok basit. Büyüğümüzü kesmiyoruz. Bakın ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Men lem ye'huz min şaribihi feleyse minna. İmam Tirmizi rivayet ediyor, sahih hadistir. Kim diyor büyüklerini almasa bizden değil. Eskiden Yahudi, Hristiyan, Araplar her çeşit sakalı vardı. Sakalsız insan yokuydur. Sakalsız insan arkadaşlar, sakalın tıraş etmek insan fıtrata karşı gelmektir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki on şey fıtrattandır. Büyüğü kesmek, sakalı serbest bırakmak. Bak fıtrattandır. Onun için Kisra'nın iki elçisi geldi Resulullah yanına. Büyükleri pala büyük koymuşlar. Sakallarını tıraş etmişler. Parlatmışlar. Resulullah onlara böyle baktı, diksindi. Arap'ta bile müşriklerde yoktur fıtratta aykırı olmak. Yani nasıl bugün de biz diksiniyoruz. Bir erkek gelse kadın gibi konuşsa, yani küpe taksa diksiniyoruz. Resulullah böyle diksindi. Konuşturduktan sonra dedi kim size emretmiş böyle sakallarınızı kesmişsiniz? Rabbimiz, yani yöneticimiz. Resulullah dedi bana Rabbim emretti. Büyüğü keseyim, sakalı bırakayım. Siz tersini yapmışsınız. Büyüğü bırakmışsınız, sakalı almışsınız. Sahabeler dedi bunları götürün, gözüm görmez. E bir gün de senin büyüğün ağzına giriyorsa, sakalını tıraş etmişsen Resulullah sana kıyamet gününde nasıl karşılayacak? Nasıl şefaat yapacak sana? Onun için büyük almak nedir? Burada da ihtilaf oldu mezhepler arasında. Bazı anladı büyük almak tam kesmektir. Bazı dedi hayır. Bu çizgiyi, dudak çizgisi çizgiden inmemek lazım.
Hepsi olur. Bir mahsuru yoktur. Yeter ki büyüğe ihanet et hadiste geçiyor. İhanet nedir? Önemsememek. Şimdi bakın tırnağımızı kesiyoruz. Önemsemiyoruz. Ama kadınlar ne yapıyorlar? Şeytana uyan kadınlar tırnaklarını uzatıyorlar. Boyuyorlar. Bir de dünya kadar para veriyorlar. Ne diyorlar? Çenekü neyse. Ondan diyorlar işte. Bakın ne yapıyorlar? Gidiyorlar saatlerce dünya kadar para veriyorlar. Şeytan emretmiş. Anlatabildim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fıtrata aykırı meseleleri bize gösteriyor, biz gidip yapıyoruz. Şeytan söz verdi. Allah Teala dedi yoldan çıkartırım. Bu Adem var ya beni bunun yüzünden attın cennetten lanete uğradım. Bunun bütün zürriyetini yoldan çıkartırım. Emrederim hılkatlarını değiştirsin. Fıtratlarını değiştirsin. Yani. Fıtrat değişilmiş. Onun için bir Müslüman dikkat eder, büyükleri ne olsun? Tırnaklarından geçmesin. İyidir. Osmanlı'da bu pala büyük nereden geldi bize? Bu İslam'dan değil arkadaşlar. Bunlar bize Bektaş Alevilerden geldi. Onlar da biliyorsunuz akideleri bozuktur. Bu pala bıyığı şeytan emretmiş, kurmuşlar. Osmanlılar da işte bu Yeniçeriler, Meniçeriler, kabadayı gibi görüşler, güçlü görüşler. Halbuki bizim Müslümanda büyüğü ihanet ederiz. Önemsemeriz. Ama sakalı ikram ederiz. Şeytan ne diyor? Hayır, sakalı kesin, büyüğü pala edin. Yani de büyük koyuyorsun. Sakalını kesiyorsun. E, ihanet değil, kestim. Ya kestin, nereye attın onu? Çöpe attın. İhanet değil mi? Berbere gidiyorsun, sakal kesiliyor, ayakların altına atılıyor. Böyle bir şey mi var? İhanet değil mi bu? İkram nedir? Bakın Resulullah ikram edermiş. Sakalınızı ikram edin, tarayın, yağlayın, kınalayın. Kına uğrarmış. Bu hepsi ikramdandır. Bugün de nasıl diyorsun bakım yapıyorum sakalıma, saçıma. Neden bakım yapıyorsun? Önemsiyorum, ikram ediyorum, seviyorum onu. E Allah sev demiş bize sev, biz de seveceğiz. Büyüklerimizi de keseceğiz. Evet. Sonra bir rivayet yine Buhari Müslim'de geçiyor İbn Umar'dan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki haliful mecusa ve uful liha ve ahuffuş şevaribe. Diyor ki mecusilere muhalefet edin. Sakallarınızı bollaştırın, büyüklerinizi alttan kesin.
Kısaltın. Bazı diyor ki hocam diyor bugün de Hristiyanlar da papazlar da Yahudiler de bugün de sakalları var. E biz sakallarımızı onlar gibi bıraksak e onlara benziyoruz. Bak diyor onlara benzemeyin. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem burada mecuse diyor. Mecus sakal bırakmaz imiş. Ama Hristiyanlara benzememek için evet papazlar da bugün de Ortodokslar sakal bırakır. Katolikler bırakmazlar tabi. Avrupalılar. Ortodokslar sakal bırakır. Ama bizden onların farkı nedir? İşte yine sünnettir. Sen sünnete uy. Melekler zaten bilir de, insanlar da bilir. Melekler şaşmaz. Papazdan Müslümanı ayırır. Ama insanlar da ayırır. Neyle ayırır? Sünneti bilerek. Resulullah diyor sakalı ikram edin, bırakın, serbest bırakın, çoğaltın, cürleştirin, büyüklerinizi de kesin. Hiçbir papaz gördün mü büyüğünü kesmiş? Sadece Müslüman keser. Onların büyükleri ağızlarına giriyor. Ağızlarına giriyor. E bizim de dizilerde çıkartıyorlar. Osman'dır, Ertuğrul'dur, bilmem nedir. Pala büyük koymuş. Yemek yedikten sonra böyle yapıyor. Nerede var idir bizim atalarımızda böyle? Bu atalarımız var ya, kendileri ve hanımları bu dönemdeki bu televizyoncular ve yöneticiler ki bunlara izin veriyorlar. Bunlardan kıyamet günü elbeyek olurlar. Nerede bizim bizim atalarımızın hanımlarını he, kuş görmezidir. Sen çıkartmışsın, erkekle konuşuyor, bilmem laubali, her yeri meydanda, öyle bir şey mi var ya? Bu senin hayal ürünündür. Layık hayal ürünündür. Ama İslamiyet'te böyle bir şey yoktur. İslamiyet değil. Bizim tarihimiz canlı İslam'dır. İslam'ı canlandırmışlar. Evet. Ondan dolayı bir tane büyüklerini ağzına giritse, kısaltmasa büyük günah işliyor. Ama ne zaman dese hayır ben böyle şeye inanmıyorum, kafir olur. Kafir olur. Çünkü Allah'ın şeriatını inkar ediyor. Ama yo inanıyorum ya bir şey olmaz. Öyle bir şey, bu büyük günahtır. Anlatabildim? Ondan dolayı bütün alimler demişler, dört mezhepte de bu yazıyor. Sakalı kesmek haramdır. Büyüğü uzatmak haramdır. Evet, dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bu konular önemli konulardır. Bakın Resulullah diyor ki kim büyüğünü kesmese bizden değil. Ne demek bizden değil alimler diyorlar? Yani benim sünnetimden değil, benim yolum böyle değil. Hatta bazı alimler diyorlar ısrar eden benden değil, yani benim ümmetimden değil. Allah korusun. Onun için ateşe de gidebilirsin ebedi. Benim ümmetimden değil.
Onun için kıyamet gününde havuz başında Kevser, millet perişandır. Seni Resulullah havuz başında karşılar. Bazı nasıl tanıyorsun bizi ya Resulullah? Diyor sizi tanırım. Nasıl bir at sürüsü olan birkaç tane atı var. Ayağı kahverengidir ama ayakları beyazdır. O, sizin de eliniz, yüzünüz ebdesten beyazdır. Bu benim ümmetimdendir, gel derim. Başka ümmette ebdes yoktur. Diyor bazılarınız gelir benim ümmetimdensiniz. Ebdesten beyazdır yüzünüz, eliniz, ayağınız. Bakarım melekler engel oldu. Niye engel olursun? Bu benim ümmetimdir. Hayır sen bilmiyorsun ey Muhammed. Senden sonra bunlar çok şeyi değiştirdiler. Onun için bunlar için yasaktır havuz. E şimdi Resulullah diyemez. E, şefaat de yapamaz. Yeri değil, hesap kurulmamış. Ne der? Fesühkan sühkan. Hadi oradan, hadi oradan o zaman. Gönderin bunları. Bakın Resulullah sen benden değiller. Benden değiller gönderin. Ama biz, ondan olsa içeri alırlar. Allah bizi içeri alanlardan havuz başında. Çünkü o dehşet günde, vahşet günde o sudan bir bardak Resulullah'ın elinden içsen hayatta susamazsın da. Ta cennete kadar. Ne kadar sürer o sene? O mahşer alanı kaç senedir? elli bin sene bugünün senesiyle. elli bin sene sürer. Aç susuz orada durarsın. Ya Allah bize yardım eylesin.